Mahir.
Annesi bak Mahir'i ne yaptı?
Hayır. Bak amcan resim çekiyor. Hayır. Video çekiyor bak. Hayatı burası bizim bak. Bu babaanne, anneannenin.
Fatih bunu yan mı çekmek lazım, düz mü çekmek lazım? Düz çekelim, o büyüyor zaten.
Çekiyor musun sen bunu? Sen bunu video çekiyor musun? Aç. Ben sana zoom. Zoom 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 sekiz yüz megapiksel.
Züm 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 züm.
iki bin on üç megapiksel bu.
Allah'ımıza şükürler olsun diyorum.
Ömüşüm. El salla.
Değil mi?
Aşkım seni çok seviyorum.
Neden? Kıcı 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 geldi.
Hayat annen nerede çekiyor?
Anneannem el salla.
Ha?
El salla.
Bak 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 gel böyle.
Ya yılan işte bak orada.
Mahir, el salla benim Mahir'im. Anne el salla. Kadın.
Hepsini toplayın onların.
Minem, gel sen de.
Çek amca şoförü çek.
Kapıyı aç. Ağır gelin.
Oraya or. Mücadele ediyor bir de bakmamak için.
Hayır ya anlamadım, o yılana götüreceğim zannettim ben de.
Video çekiyorum hepinizi.
Yağmur yağdı bunlara. Dedesi al şunu.
Lan biri beni de çeksin ya.
Dedesi al şunu.
Bak orada adam.